Merhaba arkadaşlar, Anne Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında kıymalı pide yapacağım. Pidemiz için gereken malzemeler: 5 su bardağı un, birer yemek kaşığı toz şeker, tuz ve bir paket kuru maya, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ. İç malzemesi için 1 adet kuru soğan, 1 adet yeşil biber, yarım adet kırmızı biber, 300 gram kıyma, birer çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve kimyon, 1 tatlı kaşığı domates salçası. Hamurumuzun ön mayalanması için mayamızı, toz şekerimizi ve 2 bardak sütümüzü iyice karıştıralım. Üzerini kapatıp 5-10 dakika bekletelim. Hamurumuzun mayasını biraz erittik sütle beraber. Şimdi yapımına başlayalım. Bir su bardağı da sıvı yağımız vardı, onu da ekleyelim. 5 su bardağı unumuz ve tuzumuzla birlikte karıştıralım. Yavaş yavaş bütün malzemelerimizi karıştıralım. Hamurumuz tam kıvamını aldı. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir saat dinlenmeye alacağım. Pidemizin iç malzemesini hazırlayalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ eklemiştim tavanın içine. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımızı biraz kavursun. Üzerine biberlerini ekleyeceğim. Soğanlarımızın üzerine biberlerimizi de ekleyelim. Kıymamızı da ekleyelim.
Bir tatlı kaşığı salçamız da vardı. Onu da ekleyelim. Biraz karıştırıp üzerine baharatlarını da ekleyeceğim. En son baharatlarımızı da ekleyelim. Pide harcımızı iyice karıştıralım ve soğumaya alalım. Hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıralım. Şöyle hafif elimizle biraz maya kokusu gitsin diye yuvarlayalım. 8 beze ayıracağım. Büyük olan parçaları diğerlerine bölüştürelim. Üzerini kapatacağım. 5 dakika daha dinlendireceğim. Bezelerimizi dinlendirdik 10 dakika. Üzeri kapalı bir şekilde. Şimdi bezelerimizi yavaş yavaş elimizle açıyoruz. Merdane kullanmıyoruz. İç harcımızı doldurup kapatıyoruz. Bir tane daha yapayım. Hepsini bu şekilde kapatacağım. Pidelerimin malzemelerini içine yerleştirdim, hazırladım. Şimdi tepsime alıyorum. 5 dakika daha tepsi mayalanması vereceğim. Daha sonra fırına alacağım. 5 dakika tepsi mayalanmasına bırakmıştım. Şimdi kart yardımıyla şekil vereceğim. Üzerine süreceğim yumurtanın içerisine 1 çay kaşığı kadar süt ekliyorum. İyice karıştırıp üzerine süreceğim.
Pidelerimi daha önceden ısıttığım 180 derece fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kıymalı pidemizi fırından aldım. 15 dakikada pişirdim. Şimdi sıcaklığı geçmeden üzerine tereyağı süreceğim. Güzel olur. Yumuşacık, çok güzel bir pide oldu. Pidelerimi servis tabağına aldım. Çok güzel oldular. Sizlere de tavsiye ederim. Yumuşacık. Altlı üstü güzel piştiler. Tepsim küçük olduğu için iki tepsiye ayırdım. Toplam 8 adet çıktı. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.